Muhammed, Muhammed kardeşine yarış yapmak ister misin?
İsterim.
Hadi bakalım İsmail, bir yarış yapın kardeşinle. Yoksa bunlar bir çarpışan araba mı?
Allah'tan
Aa, bunlar bir çarpışan <laughs> araba olmuş.
Allah Allah.
Wow! Çok güzel bir çarpışan araba.
Ben kaçtım. Allah'tan
Evet. Aferin.
La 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 aa, iyi kazandı.
İyi mi kazandı? İsmail, sen mi kazandın oyunu? Hadi tekrar oynayın. Belki bu sefer sen kazanırsın. Ali, sen de mi oyun oynayacaksın Ali? Sen de mi araba yarışı yapacaksın Ali? Evet, aferin.
Ben dandım. Ben dandım. Ben. Ben.
Çok güzel sürüyorsun Muhammed. Aferin sana.
Kazandım.
Evet, bu sefer de sen kazandın.